Evet arkadaşlar, burası neresi? Burası ikinci depremde yıkılan komşularım olan Nurhayat, Hamdi, Hamdi'nin yegeni, telefoncu arkadaşın hanımının ikinci depremde enkaz altında kalıp dünyasını değiştirenlerin olduğu binanın yeri. Altta ne vardı? Altta telefoncumuz vardı. Ondan sonra Cahit Karadağ'ın kahvesi vardı. Artı halıcımız vardı, berberimiz vardı, telefoncumuz vardı. Yukarıda e, elektrikçimiz vardı ve ayrıyeten benim dükkanım olan Fatih Gıda'nın olduğu yer. He, şu anda burası eşilmekte. Hayırlısı inşallah bir an önce yapılır ve yerlerimize göçeriz inşallah. He, biraz biraz gecikti ama buranın rezerv alanına girişinin en son eşilen yeri. Bir an önce yapılır da inşallah dükkanlarımıza, evlerimize göçeriz inşallah.